Evet değerli seyircilerimiz, programımız tüm hızıyla, tüm güzelliğiyle devam ediyor. Değerli üstadımız Sami Demir Beyefendi ile söyleşimiz devam ediyor. Efendim Sami Demir Beyefendi biraz önce de sunumunu yapmıştık. Erciş'imizin özgün tablo sanatçılarından birkaç eserini de programımızda teşhir için getirmiş. Şöyle duvarlarda asılı. Efendim çalışmalarla ilgili birkaç bilgi almak istiyorum Sami Bey'den. Sami Bey, e, yapmış olduğunuz eserleri, e, eserlerinize ait herhangi bir atölyeniz var mı?
Atölyem yok. Bildiğiniz gibi esnafım. İş yerimde doğada bulduğum taş, odun, yani sizin e, tahta parçası gördüğünüz nesneleri e, kafamda sentezleyerek tabloya dönüştürüyorum. Bu anlamda hayata sevgi gözüyle bakıyorum. Sevgi gözüyle bakınca bu şekilde tablolar meydana çıkıyor.
Efendim tabii ki Erciş deyince aklımıza kültür, sanat ve beceri geliyor. Bunun da altını buradan çizmek istiyorum. Elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
İnşallah daha güzel, daha farklı, daha boyutlu programlarımızda sizin eserlerinizle ilgili daha detaylı konuşacağız.
İnşallah.
Ama işin aslı Emrah olunca hemen Emrah'ımıza geri dönüş yapmak istiyorum. Efendim Emrah'ımız dünyanın en önemli sanatçılarından birisi tabii ki. Emrah'ımızın bayrağını alıp taşıyan burada programımızda değerli üstadlarımız, değerli sanatçılarımız var. Ama aramızda bulunmayan birkaç, birçok tabii ki öyle diyeyim, birçok üstadımız da vardır. Onlardan da söz etmenizi istiyorum sizden.
Tabii, çok teşekkür ediyorum. Tarihteki gibi eski olan Erciş'imizin saz şairi Aşık Emrah ama gönlümüzde apayrı yeri olan Erciş'imizin kültür elçisi Ahmet Poyrazoğlu ile geldik bugüne. Sevda ile, sevgiyle bakıyoruz hayata. Muhabbetimiz, kelamımız Hüsamettin Ergül, Celal Yarıcı, Ünal Zorer'le hayat bulup Öznur ile Canan ile yol alıyor. Erciş'in kültürü, sanatı ve edebiyatı ile hayat bulduğumuz Erciş Sevdası adına gelecek kuşaklara bu eserleri bırakabilmek adına sanatlarını icra eden sevgili sanatçılarımızla birlikte bir olmak, birlik olmak, gönülleri fethetmektir gayemiz. Canı gönülden aşka, sevdaya, sevdamıza kalın efendim.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Tabii ki efendim kültür deyince aklımıza Erciş geliyor, Van geliyor. Öyle güzel, öyle mükemmel bir coğrafyada yaşıyoruz ki bebeden dedeye hepimiz kültür sahibiyiz maşallah.
Değerli seyircilerimiz, tabii ki programımızın aslında özünde çok değerli şairlerimiz ve sanatçılarımız ve ozanımız bulunmakta. Ben sözü tabii ki çok fazla uzatmadan değerli üstadımızın düetiyle Barış Kul ve çok değerli ozanımız Sayın Murat Yıldız Beyefendi'ye bırakıyor. İyi dinletiler diyorum.
Bak bugün Erciş gibiyim. Bir yanım ağır hasarlı, Edremit kokar ufak ufak uzaktan. Bak bugün ağır yaralıyım, bal tat vermez çataktan. Akdamar olur denizin orta yerine vuslat, Erek dağına inat. Çarpanaktan bendimahine bu ne surat? Çaldırandır kalbimde hırsızlığı sevda. Şelaleden vursunlar Muradiye'yi, Van gölüne koysunlar bedenimi. Saraylarda uzanayım musallanın koynuna. Bak bugün, bak bugün Erciş gibiyim. Bir yanım ağır işçi, bir yanım sevda. Çarmıha gelsinler beni, giden gitti. Yine bugün hüzün döküyor yavaş denizin orta yerine, kale diplerine. Bak bugün Meyrem gibiyim, İsa'yı gönderiyorum yeryüzüne. Çarmıha gelsinler alemi. Gözlerini kapat, infaz etsinler seni. Bak bugün, bak bugün Erciş gibiyim. Bir sevdadır Erciş. Van Gölü'nden yükselirsin mavinin seyrine. Bir sevdadır Erciş, Sübhan Dağı'ndan Bendimahine. Bir sevdadır Erciş, Aşık Emrah'tan Atakan Çelik eline. Bir sevdadır Erciş, rüzgar eser ufak ufak Poryaz'dan. Salkım saçak verir üzüm bağları, serilir tane tane yeryüzüne, İnci kefalinden balık bendine. Bir sevdadır Erciş, uzadıkça uzar paca dumanları, anamın ellerinden Yemen ellerine.
Bir sevdadır Erciş, nahırcı gelinden köyün erkeklerine. Bir sevdadır Erciş, sünnet düğünlerinden toy gecelerine. Bir sevdadır Erciş, kör kütük akşamlarda seyir verir zevkine. Bir sevdadır Erciş, çimende toplarsın bice kaçan kızları. Hederellezde ıslatırsın evde kalmış kızları. Sevda bir başkadır bizim oralarda. Öyle ki ay tutulur yaz akşamları. Yakamozlar iner Van Gölü'ne. Kısacası bu sevda bitmez. Bir sevdadır, bir aşktır, bir umuttur Erciş, bir umuttur.
Nedendir de suna boynum nedendir? Nedendir de suna boynum nedendir? Aman aman nedendir? Benim geceleri uyumadım, uyumadım. Benim geceleri uyumadım, uyumadım. Zalim derler ayrılığın adına, aman aman adına. Kötü derler ayrılığın adına, aman aman adına. Ayrılık derdine dayanmadım, dayanmadım oy oy. Ayrılık derdine dayanmadım, dayanmadım oy.
Yarın bahçesine ya diller girmiş, ya diller girmiş. Yarın bahçesine ya diller girmiş, ya diller girmiş. Gülünü dererken dalını kırmış, dalını kırmış oy. Gülünü dererken dalını kırmış, dalını kırmış. Gidip bir zalimin koynuna girmiş, koynuna girmiş. Gidip bir kötünün koynuna girmiş, koynuna girmiş. Benim de öpmeye kıyamadığım, kıyamadım oy oy oy. Benim bu öpmeye kıyamadım ey, kıyamadım.
Evet, gerçekten duygulandık. Sevgili Barış, değerli şairimiz, ağzına sağlık. Ne güzel de seslendirmişsin. Efendim, Erciş'imizi habire döktürmüşsün mısralarına. Ağzına yüreğine sağlık olsun diyoruz değerli şairimiz. Efendim ve değerli ozanımız, değerli dostumuz Murat Bey, ağzına yüreğine sağlık. Kültür işte böyle gelip geçiyor. Sicim sicim, usul usul, yürekten yüreğe damla damla aktığı zaman insanlar bunu daha iyi görüyor. Efendim programımız devam edecek. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun değerli seyircilerimiz.